Merhaba arkadaşlar, Oyun Portalı'ndan herkese merhaba, ben Redmouse 197. İngilizce okunuşunu bilmiyorum, boş verin yine. Bu elmas sword veya diamond kılıç gibi bir şey oldu. Devam. Skywars oynuyorum. Yanımda Kaan var ama o Skywars'ta değil. Sadece Skype'da. Skype Wars'ta o da.
Evet, ben Skype Wars'tayım.
Şu anda acayip saçmaladık, kabul. Aa, yanıyorum. <laughs> Aa, su vardı lan. Lan. Su bile söndüremiyor beni.
Ya.
İki sandıktan da bak bak şeyler çıktı. Yeah.
Bence çok mantıklı.
Evet. Sanırım şuraları kırıp ağacı yok edip kendime ortaya gitmelik bir şey yapmayı düşünüyorum. Belki adadan adaya yolculuk yapıp oradan ortaya giderim. Adam eşyaları sömürmeyi severim. Bu arada arkadaşlar server çok güzel ama birazcık lag var. Kit falan var yani Skywars'ta. Kit seçmek için bir defa oyunu kazanmanız ya da bir tane adam öldürmeniz yetiyor. Puanlarla alakalı bir şey. Mesela şimdi ben bir yazı yazayım. D dedim. 106 puanım var. Kit seçerken bazı kitler hiç puan istemiyor. Ama bazen öldüğünüzde puanınız gidiyor. O yüzden yani 13'ü siz ölmemeye dikkat edin. Arkada kız bağırıyor. Evet, harika. Bizim mahallenin çocukları. Öyle işte ya. Yanımda Kaan var. Kaan ama sen konuşma.
Ya. Ya bir konuş diyor bir konuşma diyor bu çocuk ya.
Tamam artık konuşma. Boş ver. Konuşmana gerek yok. 10 tane toplasam yeter diye düşünüyorum. Ya da 16 tane toplayayım. Bistek. Ya Kaan. İşte öyle. Bayramınız, geçmiş bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. Ne kadar para topladığınızı yorumlara yazarsanız seviniriz.
Ne yapacaksın? <laughs>
Sahne, sahne. Ah şu lag olmasa. Neyse devam. Dedi ne haber? Dedi iyidir. Dedi ne dedi, dedi iyidir. Dedi ne dedin? Dedi ne dedi? Kim dedi? Kim ne demedi ki dedi. Aslında öyle bir şey demedi. Sadece ben bunu kafamdan uydurdum. Ha. Bu arada lider tahtasında birinci benim. Zak. Çok mu iyi oynuyormuşum?
Tabii ki.
Bu arada Optifine.
Ve en yakın sürede
Hava sıcaktı, beynim aktı.
sen şarkı söyleme.
Ya söylemedim zaten ya.
Lan. Oğlum bu ne biçim bak. Tahtanın içinden geçiyorum.
Gerçekten mi?
Yeah. Lava düşüyordum.
Abi, abi.
Kaan bok bok sesler çıkarma. Ağzına bokumu koyarım. Ona göre. Bu arada arkadaşlar rakiplerim çok güçlü gibime geldi. Adamın adı MSG Gamer. Oo lanet olası lag, neyse. Geçti. Şimdi şöyle yaparız. Buradan şu adaya gideyim bence. Ve adam o kadar profesyonel ki yol yapmak için. Team. Bok sana team, bok sana team. Yol yapmak için demir kazmış. Aferin ona. Şu anda bana çok güzel bir fikir geldi ve onun için demir kazıyorum. Haha.
Bence prosun.
Evet. Bu arada arkadaşlar LoL'e başlayalım. Niye soruyorum ki size yani? Boş verin. Belki başlarız, belki başlamayız, Allah Allah. İnsanları yargılamayın lütfen. Bu konu nerelere saptı hala anlamış değilim.
Ya sen konuşma.
Ama videoda sessiz oluyor, o zaman video kötü oluyor. Bu arada arkadaşlar videoları sadece ben çekiyorum. Çünkü zaten Kaan mikrofondan dolayı cızırtı yapıyor videoda onun sesi. Kendi videosunda ama benim videomda olmuyor niyeyse. O işte Kaan'ın mallığı. O yüzden Doğukan da zaten son videolarda hiç yok. O yüzden şuraya şunu şöyle tamamdır. Güzel. O adam da ortaya gitmiş. Şimdi ben o adamın adasına doğru yol yapayım.
Lan. Yapacağınız. Senin okuduğun mektebin.
Kaan sus. Bu arada adam bana ok attı. Sen bana niye ok atıyorsun ya? Ben yukarı çıkacağım, Allah Allah. Hatta şimdi Skype'den çıkardım da boş verin. Hep bu bizim pislik Kaan. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım günlerde gelecek. Beni öldürürsen seni öldürürüm. Bu arada sadece ikimiz kalmışız. Yani ölmemeye dikkat etmem lazım. Yani kendime uzay yolu yapabilirim. Ama çok uzun olur.
What?
Anlamazsın. Anlayamazsınız.
Ha, annem bana mısır patlatmış. Pro annem benim.
Değil mi? Ben tuz alıp geliyorum, bekle.
Peki bunu niye videoda söylüyorsun? Bunu niye videoda söylüyorsun peki? Zevk meselesi der kesin. Vidulu. Dulu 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 dulu. Lanet olsun ahbap. Sıçacağız gibime geldi. Aa, ok atma ok. Peace, peace, barış, team, takım. Come on, varsa şekliniz bizim adaya bekleriz hadi, hadi. Come on, come on. Come on. Varsa şeklin benim adaya gel lan hadi.
Ben geliverdim, ben geliverdim.
Sen gelme. Böyle geleceksen. İkimiz kaldık, takım olamayız koçum.
Arkadaşlar.
Kaan.
LOL çekelim mi LOL?
Hayır. Çekeriz de.
Ne LOL?
Takım lazım bize. Team.
Ya işte tamam ikimiz.
Team Turquality'ye bizi alırlar mı ki?
Mal senin bizi niye alsınlar? Ama çok ulaşırsak Alper abinin takımına belki.
Aynen.
O da tanıdık diye.
Peki Alper abin kim, bunu bir açığa çıkaralım.
Çok gruplar ünlüdür zaten.
Belki tanımıyorlar yani. Sen bana yay çeksene bir.
Grubun adı Çubuk Gazi Üniversitesi yok lan.
Oo yes. GG. GG beyler. Bayanlar. Merdivenden kayanlar. Kazandım. Mal adam. Videonun sonunu izlediyseniz eğer görmüşsünüzdür. Mal adam düştü. Mal gibi.
Çünkü o bir mal.
Evet. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Ya da görüşmemek üzere.